Efendim afiyet olsun yine bekleriz. Yemekler harikaydı Reyhan'ın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar Reyhan Hanım. Ay, ölüm patladı. Ah, ah. Kudret <laughs> Bey sizin ne işiniz var burada? Ya yat yat yat. İçim sıkıldı Reyhan Hanım. Patlayacak gibi oldum vallahi ya. Onun için çıktım bir yürüyüş yapmak istedim Hmm, yürüdüyseniz tamamdır. Tamam mıdır? Ona aldık mı ya? Yani? Evet. O zaman bir acı kahveyi hak ettin mi? Kahve yasak. Ama size şahane bir bitki çayı hazırlayacağım. Vallahi olmaz. Ya e? bütün gün bana bitki çayı içirdi çocuklar ya. Sabahtan akşama kadar içimde orman çıkacak Reyhan Hanım yani. Vallahi korkuyorum ağzımı açmaktan bitkiler etrafa saçılacak diye. <laughs> Ya Maria eve geldi gelmesine de. Gonca da altta oturuyor. Bir de kız öyle bir halde ki yani her an avının üstüne atlamayı bekleyen bir panter gibi. Gözleri de böyle daima Maria'nın üzerinde. Yani senin anlayacağın evde ağır bir hava var. Tıpkı fırtınadan önceki sessizlik gibi. Herkes fırtınadan önceki sessizlikten korkar. Asıl korkulması gereken fırtınadan sonraki sessizliktir. Sen sadece bunu söyle onlara. Söyleyeyim de onlar bunu anlar mı? Anlar. Öyle evet. bak. Ya sen maşallah yani merkezden buraya böyle bayağı güzel yürüdün. Hiç nefes nefese de kalmadın. <laughs> her sabah 15 bin adım attığım için olabilir mi acaba? Bah. Her sabah 15 bin adım. Ya bu Ürgüp'ün tamamı 15 bin adım etmez. <laughs> İnan bana çok daha fazlası. Hadi daha çok yolumuz var. Vay. Sen öğrendin demek bu Ürgüp. Öğrendim tabii. <laughs>